Herkese merhaba arkadaşlar. Kozmik bir hiyerarşinin varlığını, yapısını ve detaylarını anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü bu kozmik hiyerarşiyi biliyor olmak aslında insanları ortak paydada buluşturabilecek en önemli donelerden bir tanesi. Çünkü hem dinler açısından baktığımızda dinlerin ayrıştığını görüyoruz, hem de kendi aralarında, dinlerin kendi araları içinde de inanılmaz bir bölünmüşlüğe girdiğini görüyoruz. Fakat biz Kur'an-ı Kerim'in bütün tarafı, ne tarafına bakarsak bakalım, bütün ayetlerine bakalım, aslında bütün herkesin ortak paydada buluşması gerektiğini ve bütün dinlerin tek bir din olduğunu ısrarla vurgular. İşte kozmik hiyerarşi burada üç tane şu an en azından İbrahimi dinler açısından üç tane İbrahimi dinin ortak noktada buluşabileceği önemli bir tez ve bu ekol, bu bakış açısı, bu kozmik sistemin anlaşılması insanlığın ortak paydada yeniden buluşabilmesini sağlayacak en önemli donelerden bir tanesi. Bir de kozmik hiyerarşiye bakan tarafıyla ahiretin anlaşılması da bir o kadar önem arz ediyor. Çünkü ahiret var mı yok mu? Ahirete gittiğimizde neler olacak? Bu dünyada ahlaklı yaşamamızı olanaklı kılan rasyonel bağlayıcı temeller nelerdir gibi çok önemli sorular ve sorunlar var. Aynı zamanda bu kozmik hiyerarşinin bu ahirete bakan tarafının insanlık paydasında buluşabilmenin, yine ortak paydada buluşabilmenin de kritik bazı detaylarının olduğunu görüyoruz. Şimdi öncelikle bu ortak paydada buluşabilme meselesini Kur'an-ı Kerim'de hemen hemen her yerde görüyoruz. Sonra bu ahlak meselesine ve ahiret meselesine bir geçiş yapmaya çalışacağım. Bakın, Kur'an'ın davet ettiği şey İbrahim'in Hanif dinidir. Bütün insanları buraya davet eder. Yani Hristiyanları da, Müslümanları da, Yahudileri de ortak ata olan İbrahim'in Hanif Müslümanlığı çerçevesinde buluşmaya davet eder. Burada bazen kavramsal olarak baktığımızda kamuoyunda yanlış anlaşılmaya müsaade eden şeyler var. Yani sanki böyle dinleri birleştiriyor, tek bir din ortaya çıkıyormuş gibi bir bakış açısı var. Zaten tek bir din var. Dinlerin birleşmesi, birleştirilmesi gibi bir argüman yok. Evet, İblis tarafının böyle bir stratejisi olabilir, insanları böyle manipüle ediyor olabilir ama Kur'an'ın ortaya koyduğu strateji ile zaten İblisin ortaya koymuş olduğu strateji birbirine benzer. İblis tarafı da tek dünya devletini ister. Kur'an'ın anlatımına baktığımız zaman da yeryüzünde Tanrı'nın krallığıyla ilgili tek bir dünya devletinin arzulandığını görürüz. Bir tarafta ütopik bir yapılanma görürüz, bir tarafta distopik bir yapılanma görürüz. Ve bakın Bakara suresindeki ayetlerden devam edelim. Ve o vakit İbrahim, ey Rabbim burasını güvenli bir belde kıl, halkından Allah'a ve ahiret gününe iman edenleri çeşitli meyvelerle rızıklandır diye Allah'a yalvardı. Ve İbrahim'in bu dualarına baktığımız zaman işte Kabe'nin imar edilmesi falan filan, 124. ayete bakalım. Orada diyor ki Rabbi ona ben seni bütün insanlara imam yapacağım buyurdu. İbrahim zürriyetimden de yap dedi. Rabbi ona zalimler benim ahdime nail olamaz buyurdu. Bakın çok enteresan. İbrahim de kendisinin zürriyetinin o imamlık sistemini, yani tek din felsefesini devam ettirmesine istiyor, rica ediyor, ısrar ediyor. Bakın 128. ayete bakalım. Bakara 128. Ey bizim Rabbimiz, hem bizim ikimizi yalnız senin için boyun eğen Müslümanlar kıl. Yani Hanif Müslüman olma meselesi İbrahim'le başlar.
Ve der ki bakın, hem de soyumuzdan yalnız senin için boyun eğen Müslüman bir ümmet meydana getir ve bizim ibadetimizin yollarını göster. Tevbemize rahmetle bakıver. Hiç şüphesiz Tevvab ve Rahim sensin. Devam edelim. Bu dini İbrahim kendi oğullarına vasiyet etti. Yakup da öyle yaptı. Ey oğullarım, muhakkak ki bu dini size Allah seçti. Başka dinlerden uzak durun. Yalnızca Müslüman olarak can verin. Zaten stratejiye baktığımız zaman da üç dinin, İbrahimi dinlerin ortak noktada buluşabilmesiyle ilgili kozmik sistemin bir müdahale içerisinde olduğunu görüyoruz. Bakın başka dinlerden uzak durun derken kozmik sistemin içerisindeki bu kötü tarafın zaten ortaya yeni din, yeni borçlar, yeni yükümlülükler ortaya çıkartacağını biliyor Kur'an. Bunu evrensel düzeyde gelecek zaman dilimlerinde gördüğümüzde, yaşadığımızda ya da bizim çocuklarımız yaşadığında o evrensel sistemde yepyeni dinlerin çıktığını zaten göreceğiz. Yani yapay zekanın yepyeni bir din ortaya koyacağını, yeni bir kitap ortaya koyacağını göreceğiz. Ama ne diyor? Hanif Müslüman olma meselesi ayrı bir kategori olarak bu tarafta duruyor. 133'e bakalım. Yoksa siz de Yakup'a ölüm hali gelip çattığı zaman olaya şahit mi oldunuz? Yakup oğullarına benden sonra neye ibadet edeceksiniz dediği zaman oğulları senin ve atalarının İbrahim, İsmail, İshak'ın tek olan Allah'a ibadet edeceğiz. Biz ancak ona boyun eğen Müslümanlarız dediler. Ya bakıldığı zaman ortak bir yere çağrı yapıldığını görüyoruz. Bunun İbrahim meselesinde birleşiyor olmasının kritik nedenlerinden bir tanesi de İbrahim işte Lut'la beraber aynı dönemde yaşıyor malum ve Lut kavmi yok ediliyor. Sodom ve Gomorra yok ediliyor. Kim yok ediyor? Kozmik sistemin temsilcilerinin bizzat İbrahim'e geldiğini görüyoruz. Oradan Lut'a gittiğini görüyoruz. Orayı yok ettiğini görüyoruz. Yani kozmik sistemdeki temsilcilerle birebir muhatap olan ve o hiyerarşinin farkında olan bir yapılanmanın olduğunu görüyoruz biz. İşte İbrahimi din meselesine baktığımızda bu yaşananları değerlendirdiğimizde ya bu melekler kimdi? Bunlar gelenler ne yaptılar? Sodom ve Gomorra niçin yok edildi? Bizzat kendileri insan kılığında geldiklerinden tanınamıyorlar. Demek ki bu melek temsilcilerinin de formlarının insan olduğunu görüyoruz. Yani orada o kadar büyük çıkarımlar var ki bu bir cümleyle bir kelimeyle anlatılan ayetlerdeki bu detayları biz kelime kelime inerek ne demek istiyor manasıyla tekrar tekrar bakarak incelemek zorundayız. Bakara 135 dediler ki Yahudi veya Hristiyan olunuz ki hidayet bulasınız. Sen onlara de ki hayır, doğru yol İbrahim'in dinidir. Biz ona uyarız. İbrahim hiçbir zaman müşriklerden olmadı. Ya bakar mısınız? Ortak paydaya davet etme Muhammed Peygamber'de var zaten. Bütün insanları ortak noktada buluşturmaya, birleştirmeye çalışıyor ve onun da Hanif bir Müslüman olan İbrahim'in dini olduğunu görüyoruz. Deyiniz ki biz Allah'a iman ettik ve bize ne indirildiyse İbrahim'e, İsmail'e, İshak'a, Yakup'a ve torunlarına ne indirildiyse, Musa'ya ve İsa'ya ne indirildiyse ve bütün peygamberlere Rablerinden ne verildiyse hepsine iman ettik. Çünkü zaten hepsine verilen şey tek şeydi demek istiyor. İşte o açıdan baktığımız zaman da Kur'an ve ilahi kitapların mesajlarına baktığımız zaman teleolojik bir evren olduğunu görüyoruz ve insanın bizzat kozmik hiyerarşideki müdahaleler neticesinde evrimsel sıçrama yaptırılarak yeryüzüne halife tayin edilme misyonunun kendisine verildiğini görüyoruz bütün anlatılarda. Ama aynı zamanda bugün bilim dünyasındaki gelişmelere baktığımız zaman da insanın veya evrenin herhangi bir teleolojisinin olmadığını, yani amaçlı bir evren olmadığını görüyoruz. İnsanın tamamen mutasyonlar yoluyla evrimsel süreç içerisinde atom yığınları olduğunu, öldükten sonra ahiretin olmadığını, bu dünyaya insanın fırlatılmış olduğunu ve hiçbir gayesinin olmadığını gördüğümüzde insanın bu dünyada ahlaklı kalabilecek niçin ahlaklı olmalıyım sorusunun bir cevabının olmadığını görüyoruz. Yani insan gerçekten kör tesadüflerin ve evrimin sonucu bu dünyada insan olduysa ve öldükten sonra da hiçbir hayat yoksa bu sadece iyi bir niyet temennisinden öteye geçmez insanın yeryüzünde ahlaklı olabilmesi. Bakın, ilahi buyruk teorisi ahlakı temellendirirken Tanrı'ya dayandırır. Kozmik sistemdir bu aslında ama hadi Tanrı'ya dayandırır diyelim. Tanrı'ya dayandırıyor olmasının nedeni Tanrı'nın varlığını ispat etmek değildir. Tanrı'ya iman etmek değildir. Şunun için söyler ilahi buyruk teorisi Tanrı'ya dayandırırken objektif ahlakı. Der ki eğer bir Tanrı varsa ancak objektif ahlak olabilir. Tanrı'nın emirleri varsa görevleri olabilir. Çünkü ahlaki değerlerle ahlaki görevler birbirinden farklı. Yani sadece iyi denilen kavramla doğru ve yanlış denilen, şunları yapmalısın ya da bunları yapmamalısın denilen emirler birbirinden farklıdır. Zaten biz aydınlanma dönemine gelinceye kadar baktığımızda aslında hemen hemen bütün felsefecilerin ahlakı Tanrı ile temellendirdiğini görüyoruz. İşte Augustin'e bakabilirsiniz, Thomas Aquinas'a bakabilirsiniz, Descartes'e bakabilirsiniz, Mutezile ve Eşari ekollerine bakabilirsiniz. Berkeley, Luther, John Locke bile aslında ahlakı Tanrı ile temellendirmiştir. Çünkü eğer gerçekten insan atom yığınlarından ibaret bir mekanizmaysa, bir varlıksa geçmiş olsun, ortaya ahlaki bir objektif temel koyabilme şansımız yok. Daha sonra aydınlanma felsefesiyle ortaya çıkan işte Marksizm, pozitivizm, sekülerizm, hümanizm, mantıksal pozitivizm gibi akımlara baktığımız zaman da Tanrı'nın ortadan çıkarılıp ahlakı başka şeylerle temellendirmeye çalıştığını görürüz. Natürel dünya görüşüne uygun olmayan, mesela naturalizmde hiç doğaüstü güçler yoktur ama ahlak denilen objektif ahlakı onlar tabiatta var olan varlıklar olarak anlatırlar ama nasıl olduğuyla ilgili de bir şey söylemezler. Yani tam tersi kendi argümanlarını şişkin hale getirirler. Kendilerinde olmayan kavramlar varmış gibi ortaya koyarlar. Yani naturalizm veya da non-naturalizmde bu konu böyledir. Kant mesela getirir, aklı koyar. Ama bakın 21. yüzyıldaki değişmeler ve dönüşmelerden sonra özellikle Elizabeth Anscombe'un yazdığı bir makale var. Modern Moral Philosophy diye bir 1958 yılında yazdığı. Orada der ki fail yoksa, kanun koyucu yoksa Ortada bir ahlak da bir şey de olamaz, herhangi bir yasa da olamaz. Zaten seküler dünya bu işte ahlaki zorunluluk, doğruluk, yanlışlık gibi kavramları Hristiyan dünyasından satın almıştır der Elizabeth Anscombe. Ve Tanrı olmadan bu problem çözülemez der. İşte ilahi buyruk teorisi, yani Tanrı bir şeyi doğası gereği iyi şeyleri emrettiğinden dolayı objektif ahlak vardır der. Ve Tanrı iyi şeyleri emreder der doğası gereği. Çünkü biz Tanrı'nın doğasını da anlamak zorundayız. Şimdi Descartes'e baktığımız zaman Tanrı'nın doğası çok farklı. O isterse kötülükleri de emredebilir. Tanrı isterse her şeyi yapabilir der Descartes. Yani Tanrı isterse kendisi ezeliyken kendisini ezeli olmayacak hale de getirebilir gibi çok uç noktalarda bir Tanrı doğası sergiler. Ockham'lı William işte klasik ilahi buyruk teorisini savunur o birazcık daha. Ona göre de işte Tanrı matematiğin doğasına aykırı hareket etmez ama ahlak gibi meselelerde isterse cinayetin de uygun olduğu bir dünya yaratabilir, bir evren yaratabilir der. Ama kısıtlı ilahi buyruk teorisi birazcık daha işi formülize eder. Tanrı'nın zaten doğası gereği iyi olduğunu, doğası gereği iyi olan Tanrı'nın da mantıksal bir çelişki ortaya koyamayacağını, dolayısıyla da mantıksal çelişki ortaya koyamayacağı için de iyi şeyleri emredeceğini söyler. Bu aslında bu meselenin gittiği yer Ötüpiron ikilemi denilen bir ikilemdir. Platon'un bir eseridir bu Ötüpiron ikilemi. Yani Tanrı iyi olan şeyleri mi emreder? Tanrı emrettiği için mi o şeyler iyi olur gibi bir ikilem vardır orada. Çünkü o antik Yunan'da fazlaca Tanrı vardır. Tanrıların kimisi iyi şeyleri söyler, kimisi kötü şeyleri söyler. Platon da idealler felsefesi olan bir filozof olduğu için Sokrates'i konuşturur orada Ötüpiron ikileminde. Tabii ki Sokrates de iyi olan şeyleri tanrıların emrettiğini söyler. Çünkü ona göre idealler dünyası vardır. Ama bunu eleştirenlere baktığımız zaman da derler ki o zaman Tanrı iyi olan şeyleri emrediyorsa o iyi olan şeylere boyun eğmek zorunda mı Tanrı derler. İşte o yüzden kısıtlı ilahi buyruk teorisi Tanrı'nın doğasını iyi bir Tanrı olarak koyar. Yani zaten doğası gereği iyidir Tanrı. Tanrı'nın başka özellikleri de vardır. Ezelidir, ebedidir, gücü her şeye yeter, alimdir, her şeyi bilir. Ama her şeye gücü yeter üzerinden bir Tanrı tanımı diğer bütün sıfatlarını ele almadan ortaya koyduğumuzda her şeye gücü yeterse kendisinin gücünün yetmeyeceği bir şeyde güç yetirebilir mi? Ya da gücü yetmeyecek bir şey ortaya koyabilir mi gibi çok felsefik sorular ortaya çıkabilir. Şimdi günün sonunda bunları nereye bağlamaya çalışıyoruz? Eğer gerçekten biz <clears throat> objektif bir ahlak arıyorsak ve bu objektif ahlakın varlığı Tanrı olmadan kurulamıyorsa, hele de Tanrı denklemden çıkarıldığında insan evrimsel ürünün bir şeyi oluyorsa, maddesel bir parçası oluyorsa, insanı bu dünyada niçin ahlaklı olmalıyım sorusuna götürecek hiçbir şey yoktur. Bugün ekonomi dahil bütün sosyal bilimler insanı rasyonel bir varlık olarak ele alır. Rasyonel insan demek kişisel çıkarını maksimize eden insan demektir. O halde bizim ahlakla ilgili bir mihenk taşı arayacaksak bütün insanlara bireysel olarak tek tek rasyonel gerekçeler sunulması lazım. Objektif değerlerin varlığı geneli ifade edebilir.
Objektif değerlerin varlığı geneli ifade edebilir ama objektif ahlaki görevler geneli ilgilendirmez. Tek tek bireylere kişisel çıkarlarını rasyonel hale getirebilecek bir seçenek sunması gerekir. Bakın bu çok zor bir şeydir. Ve o açıdan insan rasyonel çıkarını ortaya koyabilmek için çoğu zaman ahlaksız olmayı tercih edebilir. Ve ahlaklı olmanın bu dünyada gerçekten çok ciddi bedelleri de vardır. Ahlaklı olan insanların çok büyük enayilikler, sıkıntılar içerisinde kaldığını da görebiliriz. Çok rahat kendisini böyle kotarabilecek pozisyonlar varken sırf ahlaklı olmayı tercih ettiğinden dolayı irrasyonel iyi olduğunu görebiliriz. Ama aynı zamanda kişisel çıkarını maksimize etmek için rasyonel kötülerin olduğunu da görebiliriz. O halde kişisel çıkarını maksimize edecek olan insana ahlaki görevlerin de kişisel çıkarlarını maksimize edebileceği yeni bir temel sunulması gerekiyor. İşte eğer ahiret olmazsa, ahiretin varlığı olmazsa, her şeyin hesabını verebileceğini insan bilmezse ahlakın bir bağlayıcılığı kalmaz. Ama eğer ahiret varsa insan bütün bu dünyadaki yaşamını ahlaklı bir hayat üzerine kurma zorunluluğu ana merkeze oturacak hale gelir. Öbür türlü siz ahireti ortadan çıkarttığınızda niçin ahlaklı olmalıyım? Ahiret de yok. Her şeyi yapabilirim der, bilirim der. Kişisel çıkarlarınızı rasyonel, maksimize hale getirebilirsiniz. Rasyonelite bunu gerektirir. Peki ahiret rasyonel anlamda, yani kişisel çıkarı maksimize etme anlamında gerçekten insanlara iyi bir seçenek sunuyor mu? Bakın insan çok faydasına olan bir şeyi elde etmek isterken bile hesap verebileceğini düşündüğü anda ahirette çok daha büyük bir şeyi kaybedebilme ihtimalini düşündüğünden dolayı ondan vazgeçebilir. Bununla ilgili Stephen Lehman'ın bir şeyi vardır. Ki Stephen Lehman da neyle savunur? Ahiretin ancak ahlakı rasyonel kalabileceğini savunan biridir. Ve der ki God and the Moral Order diye bir makalesi vardır. Mrs. Poor diye bir karakter vardır. Yani Bayan Fukara. Der ki Bayan Fukara'yı anlatırken Bayan Fukara çok fakir, çok da kötü bir hastalığı var. Çok zorluklar içerisinde yaşıyor ama çok zengin birinin yanında yaşıyor. O zengin birinin yanında yaşarken onun kasasının açık olduğunu görüyor. Kamera yok, hiçbir şey yok. Onu oradan aldığını fark edebilecek hiçbir delil yok. Şimdi Bayan Fukara'nın ahiret yoksa o parayı oradan almaması için bir neden olabilir mi? Almazsa irrasyonel bir tavır ortaya koymuş olmaz mı? Ama kişisel çıkarını maksimize edecekse ve ahiret yoksa ve patronu da o kadar zenginken o giden para ona hiçbir zarar vermeyecekken ve onun o parayı aldığını bilebilecek hiçbir delil ve ispat yokken bayan fukara o parayı alır mı, almaz mı?
Ahiret yoksa alır ve kişisel çıkarını maksimize eder. Ama ancak ahiretin varlığı kişisel olarak senin rasyonel olarak kişisel çıkarını maksimize etmen onu almamanla mümkündür der ve onu aldırtmaz. Ha, alır, yapar, kötülük yapabilir insanlar. Ahiretin varlığına iman ediyor olmak kötülük yapmayacağı anlamına gelmez ama ahiretin varlığı ancak, ancak ve ancak ahlaki görevleri de temellendirebilir demek istiyorum. Yoksa ahirete inanan insanlar binlerce kötülük yapıyordur. Ama varlığı, ahiretin varlığı felsefesi, imandan bahsetmiyorum. Ahirete imandan, Tanrı'ya imandan bahsetmiyorum. Tanrı'nın varlığının olduğunu varsaydığımızda ve ahiretin varlığını varsaydığımızda bizim karşımıza bayan fukaranın rasyonel olarak kişisel çıkarını maksimize etmesi o parayı almamasıyla mümkün olur der. Dolayısıyla peki işte bu temel oturduğunda, yani ahiret felsefesi işte bu kadar değerlidir. Fakat biz Kur'an'da anlatılan ahiret felsefesini de kozmik hiyerarşi çerçevesinde yeniden ele almak zorundayız. Çünkü <clears throat> bizim evrene bakışımızı, dünyadan evrene bakışımızı projekte eden en önemli şeyin ben kozmik hiyerarşi olacağını düşünüyorum. Ve önümüzdeki yıllarda da farklı farklı ekollerdeki, farklı farklı dinlerdeki, şu an için bu literatürü kullanıyorum, İnsanların akın akın bu kozmik hiyerarşiye olumlu anlamda yaklaşacaklarını düşünüyorum. Çünkü biz baktığımız zaman Hud suresi 107 ve 108'e gökler ve yer devam ettikçe cennet ve cehennemin devam edeceğini söyler. Demek ki gök ve yer de bittikten sonra acaba cennet ve cehennem ortadan kalkacak mı? O yüzden biz Kur'an-ı Kerim'in içerisinde de anlatılan ahiret manzaralarının tıpkı şu hatayla yapıldığını görüyoruz. Yani nasıl ki bütün konuşanlar tek bir ilahmış gibi konuşuluyor ve öyle çevriliyor. Rab denilen yerde de, Allah denilen yerde de, o denilen yerde de, biz denilen yerde de hepsi sanki bir kadir-i mutlak yaratıcı konuşuyormuş gibi çevriliyorsa, ahirete ait anlatılan manzaralarda da hep aynı tek düze bakışla anlatıldığı için ahiret meselesi de anlaşılamaz hale gelmiştir. Burada şunu anlatmaya çalışıyorum. Niçin ahlaklı olmalıyız? Ahlak bize hangi anlamda görev olarak bağlar? İşte ahiretin varlığı bu açıdan değerlidir. Kozmik hiyerarşi çerçevesinde de ahiret bize nasıl anlatılıyor diye Kur'an'a baktığımızda böyle manzaralar görürüz. İşte orada iki cennet vardır, iki cennetin ilerisinde iki cennet daha vardır diye anlatılır mesela. Onların cennetteki ortaya koymuş oldukları ibadetler alemlerin Rabbi olan Allah'adır der. Ya da onların der yapmış oldukları şeyler, onların yapmış oldukları şeyler ahirette de dünyada da boşa gitmiştir der. Yani ne oluyor acaba, orada da bir şeyler mi yapıyoruz, bazı ameller mi var gibi bazı sorgulamalar yapmak gerekir. Ya da İbrahim suresinde biz şunu görüyoruz. Göklerin yeni göklere, yerin yeni yerlere çevrileceği, değiştirileceği bir zamandan bahsediliyor. Bir taraftan gökler ve yer devam ettikçe devam eden bir cennet ve cehennem var. O zaman biz anlıyoruz ki uzay zamanının içerisine yerleştirilmiş bir cennet ve cehennem var. Ama bir taraftan da bu alem kendisini yiyip tüketirken bu yiyip tüketmiş olan alemin parçacıklarından yeni bir alemin yaratıldığını, göklerin yeni göklere, yerin yeni yerlere döndürüldüğü enteresan bir anlatım daha var. Burada ne anlatmak istiyor acaba gibi sorgulamalar yapmamız gerekiyor.
Bu ahiret meselesiyle ilgili öldükten sonra neler oluyor, nereye gidiyoruz, bizi bekleyen şeyler nelerdir? Bu konuyla ilgili ayrı bir video yaparız. Bugün ahiretin temellendirilmesi, aslında ahirete kozmik sistemin bakışını bir nebze olsun anlamaya, aynı zamanda da ahiretin varlığının dünyadaki insanı niçin ahlaklı kılabilecek en objektif temel olabileceğini birazcık değinmeye çalışıyoruz. <clears throat> Şimdi son olarak şuna bakalım. Evet, elbette ki ortaya koyduğumuz tez zor bir tez. Yani biz bir kozmik hiyerarşiden bahsediyoruz. Bugüne kadar ilahi kitap anlatıcılarının bütün konuşanları tek bir yaratıcı gibi anlattıklarından dolayı kozmik sistemin anlaşılamadığını anlatıyoruz. Ve ileride dünya insanını bekleyen, uzaydan gelebilecek tehlikelerin ve fırsatların olduğunu görüyoruz. Bu tehlike ve fırsatlara karşı da insanın kozmik yapıyı bilmesinin hangi tarafın iyi, hangi tarafın kötü olduğunu seçebilmeyle ilgili doneler sunduğunu görüyoruz. Ortada adaletli ve iyi bir mekanizma varsa bunun kozmik sistemin iyi tarafını, ilahi tarafını temsil ettiğini ama bir taraftan da bütün özgürlüklerin kısıtlandığı, yine tek dünya devleti, tek para sistemi, tek vergi sistemi, tek din sisteminin getirildiği ikinci bir yapının da kozmik sistemin diğer tarafı olduğunu ve insanları özgürlüklerinden mahrum bırakacak bir yapı olduğunu görüyoruz. Ben dediğim gibi bu kozmik sistemin detaylarını olabildiğince hem ayetler perspektifinden, hem eski Sümer tabletlerindeki anlatılardan, hem eski ahitteki ortaya konulmuş olan anlatımlardan olabildiğince ortaya koymaya çalışıyoruz. Elimizdeki en önemli doneler bunlar. Ve Kur'an-ı Kerim'in hemen hemen tamamında bu kozmik yapıyı görüyoruz. İşte bu kozmik yapıyı anlamak bizi bu dünyada nasıl yaşayacağımız noktasında. Çünkü insan bu dünyaya gönderilmiştir. Önce ceza olarak gönderilmiştir. Adem'le başlayan ceza daha sonra bir eğitim sistemi haline döndürülmüş ve kozmik sistemin iyi tarafı göndermiş olduğu peygamberler ve kitaplar aracılığıyla insanı halife olabilecek, yeryüzünde salih kulların varis olabileceği ve dünyayı cennet hale getirebilecekleri bir sistem kurmaları için göndermiştir, yönlendirmiştir. Öbür taraftan da iblis ve taraftarları kendisine vahyedilen sistemle dünyayı kotarılmış bir bölge yapıp Sirius'a darbe yapmanın planlarını yapmaktadır. İşte bu ikisinin arasındaki savaşı ve detaylarını anlamak insanın İbrahimi dinlerin ortak paydasında buluşmasını ve kozmik sistemi anlamasıyla mümkün olacağını düşünüyorum. Bu da zaman geçtikçe, günler geçtikçe daha da anlaşılacak. Bakın peygamber bile ortaya çıkıp tebliğini yaparken defalarca kendisinden şüphe etmiştir. Ve Kur'an defalarca kendisini uyarmıştır. Sana bu gönderdiklerimizden dolayı şüphe etme. Ya düşünün, bir gün kalkıyorsunuz peygamberim diyorsunuz. Sizle alay ediyorlar, sizi işte hakir görüyorlar, sihirci diyorlar, büyücü diyorlar, her gün taşlıyorlar. Ve kendisinden gerçekten defalarca şüphe etmiş. Ve bunu anlatırken de, yani Kur'an'ın mesajlarını anlatırken de orada anlattığı meselelere baktığımız zaman ben nereden bileceğim Meleği Ala'nın kendi aralarında tartıştıklarını dediği muazzam anlatımlar ortaya koymuştur.
Bir taraftan mağara ashabını anlatmıştır. 300 yıl mağarada kaldıklarını anlatmıştır. Bir taraftan Süleyman Peygamber'in Belkıs'ın tahtını ışınladığını anlatmıştır. Ve bunlar o dönemde de pek de anlaşılamamıştır. Ya Kur'an-ı Kerim'in içerisine yerleştirilmiş bu meseleleri anlatması, anlatıyor olması da çok enteresandır. Ve hatta çoğu zaman içinden şöyle şeyler geçtiğinde uyarı da gelmiştir. Şimdi sen istiyorsun ki yanında bir melek olsun da onunla anlatayım. Yok böyle bir şey. Gidip sen anlatacaksın. Ya peygamber bile kendisinin gidip insanları ikna edebilmesi için arayış içerisinde olmuş sürekli, dertlenmiş. Ama kozmik sistem uyarmış kendisini. Gidip sen anlatacaksın. İşte şimdi biz de bugün bir kozmik sistem anlatmaya çalışıyoruz. Bu kozmik sistemi anlatabilmek, hadi gökyüzünden 3 tane melek gelsin de bu melekle kozmik sistemi anlatalım gibi olmuyor. İnsan çünkü bu dünyada özgür iradesiyle bir imtihana tabi tutulmaktadır. Her şey çok açık ve beyan olsaydı imtihanın anlamı kalmayacaktı. Özgür iradeden dolayı da karşımıza bir teodise probleminin olduğunu görüyoruz. Bir kötülük problemi var bu dünyada. Ve Leibniz ne diyordu? Mümkün dünyaların en iyisi bu dünyadır diye yeter neden ilkesiyle Tanrı'nın varlığını açıklamaya çalışırken Schopenhauer karşısına çıkıp hayır kardeşim mümkün dünyaların en kötüsü burası deyip bambaşka bir şey ortaya koyuyordu. Ve Alvin Plantinga işte bu dünyadaki çocukların öldürülmesi, hayvanların acı çekmesi, savaşlar, onlar bunlar, yaralı çocuklar. Niçin bunlar var sorusuna Alvin Plantinga bununla ilgili bir açıklama yapmak çok zor ancak bir savunma yapılabilir deyip özgür irade savunması yapmak zorunda kalmıştır. Ama kozmik hiyerarşi anlaşıldığında Rab sisteminin ve iblis sisteminin güçlerinin aynı olduğunu ve onların da imtihana tabi tutulduğunu gördüğümüzde ortaya koymuş oldukları bu yaratığı, yani insan yaratığını yarattıklarında aslında zaten onların da insanın geleceğiyle ilgili pek bir şey bilmediklerini görüyoruz. Ta ki üst sistemlere gidinceye kadar. Teodise problemi de böyle çözülür. Tanrı'nın yaratma felsefesinin stratejileri de böyle çözülür. Çünkü bakın ne diyor? Biz gökleri ve yeri yarattık denilen ayetler var. Bu biz gökleri ve yeri yaratıyorsa nereden yaratıyor acaba? Demek ki onların bulundukları başka bir mekan mı var? Başka bir evren mi var? Uzay zamanı bir yerden dokudular mı? Bir yerden işlettiler mi? Bakın o kadar çok büyük enteresan teoriler var ki. Biz bu teorilerin içerisinde aslında öncelikle neyi anlamamız gerekiyor? Kozmik hiyerarşinin varlığını anlamamız gerekiyor. Bunu anladığımızda uzay zamanı dokuyan bu biz sisteminin kadiri mutlak olduğunu anlamamıza gerek yok. Yani mesela biz bile şu anda şehirler inşa ediyoruz. Medeniyetler kuruyoruz. Gökdelenler kuruyoruz. Biz yaptık diyoruz değil mi? Yani biz şu ilkel halimizdeki insan hala ilkeldir, teknoloji gelişmemiştir. Şehir kuruyoruz, medeniyet kuruyoruz. Galaktik sistemdeki çok gelişmiş medeniyetlerin bir uzay zaman dokuyu kurması bizim bir gökdelen kurmamız gibidir aynen. İşte o yüzden onlar başka bir yerden bu uzay zamanı dokumuş olabilirler. O yüzden Leibniz'in mümkün dünyaların en iyisi bu dünya derken, Schopenhauer hayır derken, o zaman çoklu evren sistemine baktığımızda Bir kadir-i mutlak sisteminin çok daha mükemmel evrenler yaratıyor olma ihtimali de bir öneri olarak karşımıza duruyor olabilir. Aslında felsefe dünyasında tartışılan bu tartışmaların tamamı da kozmik hiyerarşinin bilinememesinden dolayı kaynaklanmıştır. Zaten felsefecilerin ortaya koymuş olduğu tanrı bakışıyla İbrahimi dinlerin tanrı bakışı da birbirinden farklıdır. İbrahimi dinlerin tıkandığı yer burasıdır. İbrahimi dinlerde anlatılan tanrı antropomorfik özellikleri olan tanrılardır. Oturan, kalkan, öfkelenen, kızan, mükafat veren, bu tip insansı özellikleri olan, orduları olan, gökyüzünde Allah'ın ordularının olduğunu, Allah'ın ordularının savaş içerisinde olduğunu görüyorsak eğer, bunlar antropomorfizm içerir. İşte İbrahimi dinler bu tanrı bakışını savunamamıştır. Felsefecilerin ortaya koymuş olduğu argümanlara karşı o argümanlarını besleyememişlerdir. Çünkü kozmik hiyerarşi, felsefe tarafı da bu eleştirilerini yaparken kozmik hiyerarşiyi bilmediği için bu eleştirilerini yapmıştır. Ama iki tarafı makul çizgiye getirecek en önemli unsurlardan bir tanesi budur. Bugün dünyadaki ilk canlılığın 4 milyar yıl önce ilk canlılıkla ilgili, yani bir hücreli, belki daha küçük varlıkların olduğunu görüyoruz. Normalde evrimsel süreç içerisine baktığımızda cansızlıktan canlılığa geçişin milyarlarca, milyonlarca yıl geçmesi gerekirken ta daha dünyanın o yaratıldığı ilk, yani dünyanın neredeyse 4 milyar yıllık bir ömrü var zaten. Güneş sistemi 4.6 milyar yıl. 4 milyar yıl önce nasıl oldu da orada canlılık başladı sorusuna bugün bilim dünyasında şöyle cevaplar veriliyor. Uzaylı bir ırk gelip oraya tohum ekti. Yani şuurlu bir panspermia teoremi denir buna. Yani geldiler oraya bir tohum ektiler der. Demek zorunda kalmışlar. Çünkü mantıksal olarak açıklaması yok. Ya da işte Neandertal, işte Australopithecus, Homo erectus ve Neandertal olarak ilerleyen evrimsel süreç 2 milyon yıl geçmiş olmasına rağmen Australopithecus'la Neandertal arasında kullandıkları alet ve edevat arasında çok küçük değişiklikler olmuş. 2 milyon yılda evrimsel süreç çok yavaş ilerlemiş. Ama bir anda bir bakıyoruz bir gece gibi kısa bir sürede ortaya modern insan çıkıyor. Homo sapiens sapiens. Yani neden bir 10 milyon yıl daha geçmedi böyle akıllı şuurlu bir varlık haline gelebilmesi için sorusuna biyoloji bilimi cevap veremiyor. Evrim teorisyenleri cevap veremiyor. Ama kozmik sistem cevap veriyor. Diyor ki geldi gökyüzünden bir galaktik medeniyet insanın evrimsel sürecine müdahale etti ve bir gece gibi gerçekten kısa bir sürede insanı akıllı şuurlu varlık haline getirdi. Çünkü bir genetik müdahale vardı deyip cevap verebiliyor. Dolayısıyla tıkandığımız hem bilim noktasında mutlak tekilliğe giden, singularity noktasındaki o sıfır noktasından, sonsuz yoğunluktan evren nasıl açıldı, kim yaptı, tasarımcısı kim sorusunun cevabı da kozmik hiyerarşideki kadir-i mutlak felsefesine doğru gitmekte oluyor. O yüzden biz bazı videolarımızda Kadir-i Mutlak felsefesinden bu tarafa bazı videolarımızda da kozmik hiyerarşinin alt tabakalarından yukarıya doğru gidip ortada bir buluşma yapmaya çalışacağız. O son söyleyeceğimiz şeylere doğru giderken de bir temel oluşturmaya çalışıyoruz. Çünkü bunun içerisinde ahiret var, ahlaklı olma var, imtihana tabi tutulma var, iblis sistemi var, Rab sistemi var. Ve aynı zamanda da insanın galaktik medeniyete entegre olma gibi önemli bir misyonu var. Ve kırılma noktaları var. Nuh tufanındaki kırılma var. Çok önemli. Adem'in yeryüzüne gönderilmesi bir kırılmadır. Nuh tufanının olması bir kırılmadır. İbrahim'in ortak ata olarak anlatılması bir kırılmadır. İsa peygamberin ortaya koymuş olduğu misyon çok farklıdır. Ve onun bir gökyüzüne yükseltildiğini görüyoruz. Bakın ne diyor İdris peygamberle ilgili Enok kitabında onu da görüyoruz. Kur'an'da da görüyoruz. Onu bir yüce mekana yükselttik diyor. Demek ki uzay zamanın içerisinde galaktik medeniyetlerin olduğu mekanlar olduğunu gayet açık şekilde görüyoruz. İşte şimdi de yeryüzünde o salih kulların varis olabileceği yeni kırılmanın ben kozmik sistemin anlaşılmasıyla mümkün olacağını düşünüyorum. Videolarımıza devam edeceğiz. İnsan insanın kurdu diyenlerden, herkesin herkese savaşı var diyen Thomas Hobbes'tan başlayıp toplumsal sözleşmelerin de aslında bir anlam ifade etmediğini göreceğiz. Ancak kozmik sistemin ve ilahi emirlerin insanı insan yapabilen önemli değerler olduğunu fark etmeye başlayacağız daha ileri videolarda. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda.